Aileleriniz karşısında güçlü bir ordu görmek istiyor. Artık onlara karşılarında gerçekten güçlü, sağlam duran, 15 gün askerlik bile yapsa dimdik durmayı öğreten, öğrenen bir ordu olduğunu göstermeniz gerekiyor. Yapacağınız şeyler basit. Önce aklınız, sonra bedeniniz. Aklın, kulağın komutlu olacak. Komut ne derse o. Uyumayacaksın. Ve oraya çıktığınızda herkes bu takımın gerçekten sağlam bir takım, ne yapması gerektiğini bilen bir takım, Türk askeri nasıl olur cevabını veren bir takım olmasını istiyorum. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım.
Zannetmeyin ki 15 gün yaptık, bir şey anlaşılmadı. Hayır. Anlaşılırsa bir saatte de anlaşılır, anlaşılmazsa 10 senede anlatsan anlaşılmaz. Bizler bunu anladık, bizler bunu öğrendik, bizler bunu göstermeye geldik şeklinde burada yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Aslanlar gibi terlik sergimizi alıp evimize mutlu, huzurlu, çoluğumuzun çocuğumuzun yanımıza gideceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse burayı sapasağlam bitirecek tek virajımız kaldı. Yaptığımız şov bitti, destanımızı sağa dönüp yazmaya geldi. Değerli dostlar, bir hatam, kusurum olduysa helal, hakkınızı helal edin.
Helal olsun!
Helal edin arkadaşlar.
Helal olsun!
Helal edin arkadaşlar.
Helal olsun!
Gel 2-1.
Hakkını helal et! Bilgehan komutan! Hakkını helal et! Bilgehan komutan! Hakkını helal et! Bilgehan komutan! Hakkını helal et! 2-1! Hakkını helal et! Muzaffer komutan!
Haydi arkadaşlar, ailelerinizle.